Gizli ulağı durdurarak iyi bir iş çıkardınız. Kral Zhao, yan devletini ele geçirmede başından beri Çin devletimizi kullanmaya niyetliydi. Ama bu yüzden toprak ve asker kaybedeceğini hiç hesaplamamıştı. Ve canından da oldu.
Ne yazık ki ustam ve ben gizli ulağa efendilerinin kim olduklarını söyletemedik.
<laughs> Bugünlerde Çin sarayında Zhao devletinin geleceği için endişe edenlerin sayısı bir elin parmaklarını bile geçmez.
Hmm. <laughs> Efendim, bizim müdahil olmamızı ister misiniz?
Hayır. Henüz doğru zaman değil. Majestelerinin tahta çıkması ve Lubibi'yi sürgün etmesi çok yeni. Hala hazırlık aşamasında ve yapacaklarını deneme sürecinde. Lü ile birlikte bir grup devlet erkanı da Çin'den ayrıldı. Majestelerinin yeni yetenekler bulmaya ihtiyacı var. Ben de bu şansı değerlendirmekten yanayım. Kim dost, kim düşman bunu anlamalıyım. Öyle değil mi?
Hmm.
Asil savaşçılar. Bugünden tezi yok, sizden bana destek olmanızı bekliyorum. Endişeniz olmasın. İkinizi de cömertçe ödüllendireceğim.
Biz hizmete hazırız lordum.
Biz hizmete hazırız Lord.
Saygılarımı sunarım Lady Chu.
Rahat olun lordum.
Teşekkür ederim.
Yangcheng Savaşı, Chao Devleti'nde büyük acılara neden oldu.
Kazanmak ve kaybetmek savaşın doğasında var. Zhao devleti Yan devletini işgal etmeye çalıştı. Çin devletinden yardım alacakları düşüncesine kapıldılar.
Hı. Harem ağasının düşüncesine katılıyorum. Chao Devleti'nin haksızlığa maruz kalmadığını söylüyorsanız, aynı şeyi uzun zamandır bekleyen eski veliaht prens Xia için de söyleyebilir miyiz? Eski kral bir başka cariyeden olma veliahtı ilk veliahta tercih etmişti. Prens Xia çalışmayı sevmiyor. Guakai onu kadınlarla ve evcil hayvanlarla ilgilenmesi için yönlendirdi. Eski kral artık öldüğüne göre şimdi tahta Xia çıkacak. Lord Xia böyle bir öfkeyi nasıl kaldırabilir?
Lady Chu, Zhao Sarayı'nın iç işleri hakkında gerçekten derin bilgiye sahipsiniz.
Bir tek şey dışında sizinle herhangi bir ortak noktamız yok. İkimiz de Çin'e dışarıdan gelmiş insanlarız. Ben Büyük Çin'in muzaffer olacağını umuyor olsam da ana vatanımızın güvenliği hakkında endişe etmemek ne kadar mümkün?
Chu artık güçlü ve zengin bir devlet. Lady Chu bu konuda fazla mütevazı.
Bugün güçlü bir devlet olsa bile biz barışta dahi tetikte olmak zorundayız. Haksız mıyım acaba?
Lady'm bugün beni buraya sırf sohbet için çağırmış olamaz, değil mi?
Hı, harem ağası gerçekten zeki biri. Yaklaşın, size söyleyeceklerim var. Lütfen siz açın. Kral babam benim için Xiangyang'da biraz altın saklamıştı. Bu yeşim taşını al ve Doğu pazarındaki Lord Gu'yu görmeye git. İhtiyacın olan altını o verecektir.
Ama
Askerlere ve atlara ihtiyacın var. Tahtı geri almak kolay iş değildir. Rüşvet vereceğin çok insan olacak. İzin ver, eski veliaht Prens Xia'ya ben de yardım edeyim.
Lady Chu, madem Zhao devletinin sorunlarıyla bu kadar ilgilisiniz, ben de sizin için elimden geleni yapmaya hazırım. Lady'min benden bir isteği var mı? Varsa emredin, yerine getireyim hemen.
Ah! Kendimi gerçekten çok halsiz hissediyorum. Beni yormamak için yakınıma gelin.
Elbette.
Geçen akşam bu saray bir bebeğin ağlama sesleriyle çınlıyordu. O kadar kötüydü ki hala uyuyamıyorum. Benim bebeğim olsa buna memnuniyetle katlanırım. Ama benim değilse o ses beni sadece öfkelendirir. Bana bir isteğim olup olmadığını sordun. Saygıdeğer harem ağası bu sorunu halletmeme yardım edebilir mi?
Bu çok küçük bir şey. Anlıyorum. Bana güvenin.
Hmm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.